Şimdi madde madde Kadir Gecesi kanunumuzu okuyalım. Bir, kardeşlerim, Kadir Gecesi kandil gecesi değildir. Mağfiret görmek, Allahu Teala'nın affına nail olmak gecesidir. Mağfiret gecesidir dersek, o gece kim Allah'ın mağfiretine erer, günahlarından kurtulursa onun kandili olur o gece. Uyanmak, aklımızı başıma, başımıza almak zorundayız. Kadir Gecesi geçmiş günahlardan kurtulmam gereken gecedir. Bir, bin, on bin, ne kadar sayarsak sayalım, en büyük kanun budur. Önce adını koyalım bunun. Mağfiret gecesidir Kadir Gecesi. İki, madem Kadir Gecesi Allah'ın günahları affettiği bir gecedir, o zaman şöyle bir soru soralım. Her Türk vatandaşı, Arap vatandaşı, filan vatandaş, nüfus kağıdında Müslüman yazdığı için mi affedilecek bu gece? Elbette hayır. Böyle bir şey olmaz. Tövbe eden, günahlarından vazgeçen inşallah kurtulacak. Eh, kanun belli oldu. Bu gece Kadir Gecesidir. Tövbe etmek gereken bir gecedir. Mümin tövbe etmelidir. İstiğfar etmelidir. Gecenin özelliği budur. Topluca bütün vatandaşlara, İslam toplumuna gökten indirilmiş mağfiret belgesi değil bu gece. Mağfiret umudunun herkese sunulduğu bir gecedir. O zaman yapacağımız iş bellidir. Bir, kul hakları varsa üzerimizde onlardan kurtulmanın yollarını arayacağız. Sahipleriyle helalleşeceğiz. Ahirete kul hakkı taşımayacağız. Ve Allah'ın üzerimizdeki hakları, yani günahlarımızdan tövbe edeceğiz. Namaz kılmıyorduysak kılma kararı vereceğiz. Oruç tutmamış idiysek, borcumuz var idiyse tutmaya karar vereceğiz. Haramlardan bir haram daha önce işlediysek Rabbimizin rahmetine sığınıp istiğfar edeceğiz. Tövbe edeceğiz. Böylece Kadir Gecesi'nin üzerimize yansımasını sağlayacağız. Bu yansıma ancak bizim tövbe etmemizle mümkündür. Aziz kardeşlerim, Ayşe annemiz radıyallahu anha, Peygamber aleyhisselam efendimize Kadir Gecesi'nde ne yapması gerektiğini sormuş. Yani Kadir Gecesi ise bu gece ne yapayım diye sormuş. Bakın bu soruyu biz birbirimize sorsak, şu kadar namaz kıl, şöyle yap, şunu git, şunu yap deriz. Ama Peygamber aleyhisselam Efendimiz hanımına, annemiz Ayşe'ye ne buyurmuş? Kadir Gecesi ise bu gece ne yapayım sorusuna buyurmuş ki, de ki Ayşe, Allah'ım sen çok affedersin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bu kadar. Evet, bu kadar. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Peygamber aleyhisselam Efendimizin annemiz Ayşe'ye radıyallahu anha Kadir Gecesi yapmasını gerektiği şeyi söylerken dinledik. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Yüz rekat kaza kıl, şöyle sadaka ver. Değil, böyle değil. Af, af. Tövbe edip günahtan kurtulmak. Kadir Gecesi'nin özü budur. Bunun için Kadir Gecesi'dir, Kandil Gecesi değildir diyoruz. Kandilleştirildiği zaman, tören konusu haline getirildiği zaman kaybediyoruz. Neyi kaybediyoruz? Af, kurtulma, cehennemden sıyrılmayı kaybediyoruz. Bunun için Kadir Gecesi derdi olanlar medyatik şovlardan arınıp tövbe, istiğfar, geçmiş günahlarından kurtulma mantığını yakalamalıdırlar. Hayır, herkesin yaptığı gibi yapalım, dostlar alışverişte görsün anlayışı ile iş yapacaksak diyecek bir sözümüz yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin annemiz Aişe'ye öğrettiği Kadir Gecesi sırrı ise budur. Hep beraber yakalamamız gereken formül bu formüldür. Kardeşlerim, Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in sır gecelerinden bir gecedir. otuz Ramazan gecesinin otuzunun da Kadir Gecesi olması ihtimali vardır. Bu ihtimal yirminci gece ile otuzuncu gece arasında daha fazladır. Ama kesin değildir. yirmi beşinciden sonraki gecelerde bu ihtimal ikinci defa daha da fazladır. Ama kesinlikle yirminci gecesinden sonra, yirmi beşinci gecesinden sonra veya yirmi yedinci gece kesinlikle değildir.
İhtimal çok yüksektir. Eğer biz Allah bize otuz gecede arayın bunu buyurduğu halde vakt bulamayıp, fırsat aramayıp, sadece bir gecede, takvimde hangi gece yazıyorsa o gecede muhakkak bu fırsatı yakalayalım diye tek şanslık bir oyuna çevirirsek bunu, kaybettiğimizin işaretlerinden birisini hep beraber izleyebiliriz. otuz Ramazan gecesini otuz kere heyecanlanarak Kadir Gecesi umuduyla geçirelim. Ve Allah'ın bu gecedeki büyük vaadini unutmayalım. Mağfiret, cennet vaadini unutmayalım. En günahkar insan isem bile ben, benden büyük günahkar biri yok ise bile, o umut benim için de geçerlidir. Günahlarım kabardıkça umudum da büyümeli benim. Mümin olmak böyle bir anlayıştır. Biz müminiz. Rabbimize umudumuz vardır. Cennetine ve mağfiretine umut varız. Böyle anlıyoruz. Böyle inanıyoruz. Kadir Gecesini çarçur etmeyelim. Nedir çarçur etmek? Bir kere onu bir geceye sıkıştırmak. İki, törenlerle yiyerek, içerek, şen şakrak olarak Kadir Gecesi geçirdiğimizi düşünmek. Kardeşlerim, gelin siz de benim gibi dertlenin veya benim dertten delirdiğimi söyleyin, siz işinize bakın, ben derdimle kavrulayım. Bugün Kadir Gecesi'dir. Kadir Suresi var Kur'an'da ve Allah rahmet indiriyor gökten. Biz bir otelde, bir lokantada veya lokantaya dönmüş evimizde tencerelerle yemek yiyeceğiz. Sonra da dönüp birbirimize Kadir gecen mübarek olsun dediğimiz için hep cennetlik olacağız. Allah'ını seven, peygamberini seven, alim olmasa bile söylesin bana, yiyerek, içerek, patlayarak, çatlayarak gece ihyası olur mu Allah aşkına? İslam'ı ne hale getirdik? Açlıktan kıvranmış bir peygamberin ümmeti, tokluktan hastalanmış, bunu da Ramazan gecelerinde yapmış, sonra da cenneti elinde ipotekli belgesi gibi bilmiş. Güldürdük melekleri. Kız kız şeytanı da güldürdük. Toparlanmak zorundayız. Kadir Gecesi Allah'a dönüş gecesidir. Sofra gecesi değildir. Televizyonlarda ve toplu merkezlerde tören yapma gecesi değildir. İslam öyle bir din değildir zaten. Hristiyanlığı o tür din haline getirenler ne hale geldi dinlerinde görmüyor muyuz?
Kadir gecemiz Rabbimizin bizi affettiği gecemizdir. Kadir gecemiz haramlara veda ettiğimiz gecemizdir. Namaza döndüğümüz gecemizdir. Faizi bıraktığımız gecemizdir. Oruçlandığımız gecemizdir. Ne zaman Allah kulum deyip bizi kabul buyurduysa o gece bizim Kadir gecemizdir. Hepimize mübarek olsun o gecemiz. Hepimize, bize, ümmetimize, gelecek nesillerimize Kadir gecemiz o zaman mübarek olsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.